Başladı.
Selamun aleyküm. Muğla'dayız. Sıcaktan ölmeye yakınız. Tatile geldik, bir iki günlük kaçamak. Tutturdular vlog çek diye. Ha çekem ne olacak ya, zaten sıcak hava. Ne olacak yani? Şimdi ya teleferite gideceğiz ya da şeye gideceğiz, Saklıkent'e gidelim. Oradan da denize gideriz. Onu da bir çekelim madem. Size bir Muğla'yı görmüş olun. Mülteci kampı gibi geldik buraya dört kişi. Yarın da Yuvarlakçay'a gideceğiz. Onu da çekeriz. Hem de size maksat bir video çıkarmış olalım dedik. E, mülteci kampımızda Kelaynak, Sarıkonya ve Oktay Bey var. Öyle. Geçelim.
Gel gel.
Kardeş. Hayırdır lan?
Alışacağım. Alışacağım.
Doğal ortamında Sergen.
Açma, açma gelme hareketleri.
Çok sıcak. Babam da çek bizi bir de. Başarılı bir transfer.
Havalimanı. Dördüncü.
Işıldıyor, kelin ışıldıyor.
Işıl ışıl her yer. Her yer sanki pahalı.
Mülteci kamp.
Cuguli haydi.
Şükür. Ay.
Buranın tüneli güzel ya. Ben çocuk ben çocukken yapıyorlardı burayı.
Size ışığı göstereceğim.
Saklıkent'e geldik. Bayağı kalabalık. Bayram diye herhalde ağzına sıçmışlar mekanın. Şöyle bir gezdireyim sizi dedim. Şöyle girmeden içeri. Ölüm sıcağı var, ölüm. Ölüm ölüm kokuyor burası. Rafting mi ne? Rafting ne diyorsun? Su soğuk mu ya? Ben suya bakacağım, ben çek. Ah, çelik gibi, çelik çelik, hadi gidelim.
Şu an girişteyiz. Kask almadım, yine caniyim. Bakalım biraz daha ileri gittikçe görürüz. O kadar yol çektik, bakalım ne çıkacak. Ama güzel duruyor şimdi. Şuralar falan mı?
Aa, birisinin terliği gidiyor.
Hadi gidelim. Bu arada giriş ucuz lan. Giriş tam öğrenci tam on lira, öğrenci beş lira. beş lira. Yani böyle bir yer için fena değil. Baksana. Bu bu arada çelik. Şuradan geçeceğiz diye ayağımın canını aldım. Sırf size yerleri gösterebilmek için şu suda ciğerimi ver. Şimdi daha garip bir olay. Şöyle daha da gösterelim, bir gidelim. Baya güzel burası. Şöyle mesine.
Bir şey diyeceğim, o kadar da bir şey yok yani, ne ağladın?
Ben ağladım. <laughs> Su var ya o kadar soğuktu ki yemin olsun ayaklarımı hissetmiyorum şu an. Yürümesi bayağı bir zor oldu. Oo, burası bayağı bört ama. Burası bayağı şekilli şüküllü ya. Buraya geldiğimize değecek gibi. Ha buraya bak bakalım. Abo. Millet çamur sürüyor herhalde birbirine. Evet, çamur süren var suratına. Ama harbiden saklıymış yani, burada gizli. Çok gizli ama.
Yavaş yavaş. Önce kafayı çıkar. Kolaçan et. Gel biraz.
Halkını selamla.
Bak şurada göster misin?
Evet, burası Kayan Denizi.
Götürsü otur da.
Gidiyordum ha. Buralar bizim memleket dedim size. Dağlara tırmanırım. Dağ keçisiyim ben.
Adam diyor ki milyon tane kremimiz var diyor. Hala ilk çağdaki gibi çamur sürüyor suratımıza diyor. <laughs> Bir sürü yüz, yüz nemlendiricimiz var diyor.
Yok, first Sergen. Terliği bırak istersen Sergen.
Ne terliği bırak.
Oğlum var ya ne uğraştık. Buranın sonunda bir şey çıkmasa var ya yakarım bunu. Yani yemin olsun savaşa gidiyoruz sanki. Çok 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 uğraştık, çok yürüdük. Bitmiyor da caniye. Bitmedikçe daha çok bitmiyor.
Sergen nereye götürüyorsun?
Bilinmeze doğru. Cehennet.
Cehennetin kapısı.
Ki bölümün sonu burası. Yani bu kadar emek. Şurada akan iki parça suyu görmek içinmiş. Siz siz olun, gelmeyin buraya kadar. Bir mallık ettik. Ben bir malım. Buraya kadar merak edip geldim.
Merak kötü bir şey.
Hani belki hadi gidelim. Çıkılsa çıkılır ama buradan sonra
Şu aradan geçiliyormuş sanırım.
nerede abi?
Şu aradan. Yo, ara yokmuş. Hayır, çocuğun dediği çok sıkışık bir alan var. Oradan geçebilirsin.
Soldan mı sağdan mı?
Soldan olsun, soldan. Altta da bir yer var.
Mayınta bunlar kabile yani. İşaret.
Buraya daha döneceğiz bir de geri. Biz gidiyoruz.
Mesaj gönder kısmı ya.
Mola verdik. Gözleme yiyeceğiz. Mekan iyi. Sardı. Ama pahalı. Gözleme on beş. İçecek sekiz lira. Yaz bunu. Lazım olur. Tatlı kızlar her yanım.
Tamam. Fethiye'de Katrancı Koyu'na geldik. Oktay'a bak. Böyle güzel bir denizi var. Burası zaten kamp alanı normalde. Biz ee, orada girdik. Normal günlük gelmelik de ileride var. Şöyle çevirim. Şöyle güzel bir alan. Burada önceden şurada kaydırak vardı. Onu kaldırmışlar ya. Üzüldüm. Çok güzel denizdir. Zaten şu anda sıcak. Ben gireceğim suya şimdi. Suya girdikten sonra yorumlarımı bir daha yaparım. Telif yiyebilirim diye oradan uzaklaştım. Burası var ya, Suriye kampı gibi. <laughs> Var ya, deli gibi insan var ya. Fullemişler her yeri. Şöyle güzel bir manzarayı da çekeyim de size. Hazır dolunay var ama çok belli olmuyor. Şöyle yapsam öyle de çok karanlık ama seksi oluyor. Şöyle yapsam biraz daha iyi. Böyle yaptım peki. <laughs> Şok. Şöyle çekip. Ee, gel gel. Gele gel gel. Gele gele gel gel gel. Çok karanlık ama.
<laughs> Gözükmüyor.
Haydi kafamızın üstünden he.
Biri bumerang çeksene.
Evet.
Ayı elimle tutayım mı?
<laughs> Ayı mı? Bakayım.
Ne kanka?
Tutacaksın inşallah. Allah versin. Osman da katıldı aramıza. Şu an gece Ortaca'da yürüyoruz.
Evet.
Şurası mezarlık bu arada. Çok önemli bir bilgi bu. Bunu almadan geçemezsiniz. Burada karavanlar falan varmış. Film çekiyorlarmış ha. Abi Ortaca ünlü bir yer. Kime sorsan söyler. Muğla Ortaca dedim herkes tanır.
Karavan burada, karate orada.
Bak adam kafaya bak ya, yazık.
Bana mı diyor lan?
Gel lan abi sana diyor.
He.
Bana diyor bana. Osman bana mı bakıyorsun sen?
Yok kanka, kafam sana döndük ama ben aslında buraya bakıyorum.
Ya suyun çantası da yakışmıştır ha. Az da uzaklaşın. Hadi görüşürüz. Erdoğan, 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 Erdoğan.
Ya oğlum artık bak.
O ne oluyor ki?
Kro.
Mülteci misiniz siz?
Çok sıcak. Yuvarlakçay'a gideceğiz, oradan da İzmir'e geri döneceğiz artık. Bu son gideceğimiz yer olacak. Orası da müthiş bir yer. Gidince görürsünüz zaten. Size tabi rahat. Birazdan geçiş yapacağız, oradasınız. Biz iki saat burada yanıyoruz.
Biz
Arabada bagaja kimi koyacağız diye düşünüyoruz.
Osman.
bagajı ben yatacağım mı? Uyuyacağım ya.
Hadi orada görüşürüz.
Mülteci kampında. Selamünaleyküm. Çok çok kalabalık burası. Abo çok sıcak.
Oktay haydi.
Balık yiyeceğiz. Onu gösteririm ben size zaten. Belki sesim çok anlaşılmıyordur ama bakarız ona. Hadi gidelim hadi içeri. Bana bak. Bana bak. Şakalara bak ya Allah. Bunlar gavur gibi yanıyor burası ulan yazın ortasında ama şimdi sulu masaya geçtik. Hemen göster Cumhur abi. Saçım da bok gibi ya.
Ayaklarımızı suya sokacağız.
Şimdi bizim bizimkiler de geldi bak. <laughs> Osman abi.
Osman abi.
Şimdi suya sokacağım ayağımı, çok riskli. Çok çok. Ayağımı çok.
Alışıyorsun alışıyorsun.
Ayağım felç geçiriyor. Bak bak.
Ayağı da çek.
Ayağıma bak, haline bak. <laughs> Hayata küstü ayağım.
Oğlum gerçekten çok soğuk lan.
Alışıyor bir süre sonra.
Nuri babacığım çok soğuktu bu ya.
Nasıl olacak?
Tatilde de T F T oynuyorum.
Salak bu çocuk.
Haylaz kasıyorum.
Mal mal. Deli.
Değil mi? Ölüyor.
Biz buradayız. Bay bay de. Hello. Bay bay de Osman.
Yuvarlakçay'da balık yiyoruz. Çüpü, çupira.
Ünlü, ünlü, ünlü YouTuber battı.
Bu arada <laughs> bu arada İzmir'de, İstanbul'da çok daha pahalı ve burada her şey çok daha ucuz. Ve tadı çok iyi. Direkt böyle havuzdan alıp fırına atıyorlar direkt. Yazık hayvana da. Hiç yaşıyor, bir anda ölüyor. Öyle bir hayat işte bizim de. Yiyoruz Allah'a şükür. Güzel yani, deneyin. Banko denenmesi gereken çupra. Osman abime bak, nefessiz yiyor.
Allah.
Evet, Muğla maceramıza artık paydos veriyoruz. Fethiye, Göy, Köyceğiz, Ortaca falan derken iyi gezdik. Güzel bir vlog oldu bence. Başarılı. Tabi böyle şeyleri bol bol yapayım istiyorsanız da yani ne bileyim like olur, abone olur. Bunları yeriz. Öyle tatile çıktığımda vlog çekeyim diyorsanız ben de çok eğlendim açıkçası. Gelmenizi de öneririm. Başarılı. Ve benden bu kadar. Yoruldum zaten. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Out. Osman abim <laughs> arabanın bagajında.
Valiz niyetine bagaja attılar beni. <laughs> Kapat artık yeter. <laughs> Rezil etme.